Evet arkadaşlar, logaritmanın özellikleriyle devam ediyoruz. Burada ne yapacağım? Toplamayla çarpma arasındaki ilişkiyi inceleyeceğim. Eğer logaritma A tabanlı B ile logaritma aynı tabanda, yani A tabanlı C'yi siz toplamak istiyorsanız aslında burada direkt tabanı sabit bırakıp içerideki sayıları çarpacaksınız. Yani toplama çarpmaya dönüşüyor. Bunu bileceğiz. Şimdi geldim. Ne diyor? Ben sana diyor logaritma 3 tabanında 5'i verdim ve logaritma 3 tabanında 2'yi verdim. Sen bana logaritma 3 tabanında 10'u söyle. Tamam. Aslında zaten bunlar logaritma 3 tabanında 5 ile logaritma 3 tabanında 2'yi topladığında m artı n'i bulur. Peki toplama neye dönüşüyordu? Logaritma 3 tabanında çarpmaya. Yani 10. Zaten m artı n neye eşitmiş? 3 tabanında 10. Tamam, buna da geldik. 5 tabanında 20. Tamam. 20'yi ayıralım. Logaritma 5 tabanında 2 üzeri 2 ve ne? 5. Şimdi ben bunu ayırıyorum. Çarpma aslında neydi? 5 tabanında 2 üzeri 2 toplamaydı. Logaritma 5 tabanında 5. Siz şunu diyeceksiniz. Logaritma 5 tabanında 5 zaten 1'dir. Buna 1 diyeceksiniz. Burada da 2 başa geliyordu. 2 çarpı logaritma 5 tabanında 2. Peki bu ne? 5 tabanında 2. Bu da zaten m'di. O zaman 2m artı 1 bizim istediğimiz cevap oldu. Peki bunu da geçtik arkadaşlar. Şimdi diyor ki 3 tabanında 15'i söyle. Tamam. 9'u düzenleyelim. 9'u düzenleyelim. Logaritma 3'ün karesi 5 eşittir m. 3'ün karesi 2 başa 1 bölü 2 diye geçti. Logaritma 3 tabanında 5 m. Bu ne yapıyor? Çarpım olarak gidiyor. Logaritma 3 tabanında 5 eşittir 2m. Şimdi o zaman logaritma 3 tabanında 15'i söyle diyor. Bunun için yeterli yerim yok. Çıldıracağım şimdi. Aşağı inelim. Şöyle ok çekelim. Logaritma 3 tabanında 15 yerine 5 çarpı 3 diyebilirim. Peki bu aslında logaritma 3 tabanında 5 ile logaritma 3 tabanında 3'e eşit olmuş oluyor. Toplamaya dönüştürüyorum yani. Şimdi burası neydi? 1'di. 3 tabanında 5 neydi? 2m'di. 2m artı 1 istediğim cevap oldu. Tamam mı? Bunu da geçmiş oldum. Şimdi başka logaritma aslında çok eğlenceli bir konu da özellikleri bilmeyenler için işkenceye dönüşür. O yüzden özellikleri iyice öğrenmemiz gerekiyor. Şunun rengini ne yapalım? Turuncu yapalım. Şimdi Çarpma var. Çarpma toplamadan gelir aslında. Demek ki burayı toplama olarak yazacağım. A üzeri 3 artı logaritma 2 tabanında B üzeri 2. Tamam. Özelliklerimizi unutmuyoruz. 3 başa geliyor. 3 çarpı logaritma 2 tabanında A artı 2 başa geliyor. 2 çarpı logaritma 2 tabanında B. Şimdi 2 tabanında A hangisiymiş? Buymuş. Yani 3. 3 kere 3 oldu. Artı 2 çarpı 2 tabanında B. Bu da 5 oldu. Yani ne olmuş olduk? 9 artı 10. 19 cevap. Tamam. Bunu da geçtim. 90'ı istiyor. Tamam. 90 için ne söyleyebiliriz? 90'ı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 45, 5'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Şimdi logaritma aslında neymiş bu? 90 yerine 2, 5, 3, 3. 3'ün karesi 5, 2. Şimdi toplamaya dönüştürmem lazım bunu. Logaritma 3'ün karesi, logaritma 5, logaritma 2. Şimdi bu 2 başa geldi. 2 logaritma 3 artı logaritma 5 ve logaritma 2. Bana neyi vermiş? Logaritma 3'ün n olduğunu vermiş. Yani 2n artı 5'in p olduğunu vermiş. 2'nin de m olduğunu vermiş. O zaman cevap bu oldu. Peki bunu da geçtik. 225. Şimdi logaritma 8 yerine 2 üzeri 3 yazıyorum. 225 yerine 15'in karesi diyebilirim. Peki 2 başa gelsin, 3 de başa gelsin. 2 bölü 3 olduk. Bak aşağıdaki bölüm olarak geliyordu. Logaritma 2 tabanında 15. Tamam 2 bölü 3 parantezinde. O zaman ne olduk? Logaritma 15'te parçalayalım. Logaritma 2 tabanında aslında 15 yerine ne yazabilirim? 3 kere 5 yazabilirim. Peki burada çarpma neye dönüşecekti? Toplamaya dönüşecekti. Hemen o geçişi yapalım. Eşittir 2 bölü 3 çarpı logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 5. Peki istediği şey ne? İstediği şey ne? Bunlar cinsinden yazmamı istiyor. Yani 2 bölü 3 çarpı 2 tabanında 3'e a dedim. 2 tabanında 5'e de b dedim. İçeri dağıtmış olabilirler. 2 artı 2b bölü 3 cevap. Tamam. Peki bunu da geçtik. 22. 23'te de toplamayla ilgili özelliklerimiz var. Tamam. Şimdi toplama hemen neye dönüşüyor? Çarpmaya dönüşüyor. Artık bunu ezberlemişsinizdir. Logaritma 2 tabanında 3 kere 5'ten 15. Bedava soru. Hocam bu yazılı çıkmaz. Ama bu çıkar bak. Mesela 1. 1 yerine aslında siz ne yazabilirsiniz? Ln yazabilirsiniz. Bu da ln 3. Peki. Burası ne olmuş oldu? Toplama çarpmaya dönüşecek. O zaman ln 3 tane e oldu.
Peki bunu da geçtim. Mesela 2 yerine ne yazabilirsiniz? Eğer yanımdaki adamlar 3 tabanındaysa benim de 3 tabanında olmam gerekiyor. Yani 2 yerine logaritma 3 tabanında 3'ün karesi yazabilirim. Ki tepeye gelmiş, değil mi? Artı logaritma 3 tabanında 5 artı logaritma 3 tabanında 2. Şimdi aslında toplama nedir? Çarpmadan gelir. O zaman siz logaritma 3 tabanında tabanlarınız aynı. 3'ün karesi 9. 9 kere 5 45. 2 kere daha çarptım. 90. Tamam. Eşiti bu olmuş oldu. Peki bu ne? Aslında hiçbir şey yazılmazsa 10 tabanındaydı. O zaman logaritma 10 tabanında kök 2 ile kök 5'in çarpımı kök 10. Yani burası logaritma 10 tabanında 10 üzeri, bak dikkat et, 1 bölü 2. Kareköklü ifadelerde üslü ifadelere geçiş yapmayı bileceksiniz. Bu da 1 bölü 2 logaritma 10 tabanında 10. Önceki videoda çok bahsettim. Zaten bu ne demek? 1 demek. 1 bölü 2 çarpı 1'den 1 bölü 2 oldu. Tamam, bunu da geçtik. 23. sayfa. Tamam. Şimdi diyor ki yine birbiri türünden söyle. 180'i ayıralım arkadaşlar. 180 içinde neler var görelim. 180, 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Şimdi ayırıyorum. Ayırdıktan sonra da ne yapıyorum? Aslında logaritma 5 tabanında 180 neymiş? Logaritma 5 tabanında 2, 2 yani 2'nin karesi, 3, 3, 3'ün karesi ve 5. Şimdi eşittir. Çarpma neyden geliyor? Toplamadan. Logaritma 5 tabanında 2'nin karesi artı logaritma 5 tabanında 3'ün karesi. İğrenç yazdım değil mi burada? Logaritma 5 tabanında 5. Şimdi o zaman özellikleri de unutmuyorsunuz önceki videoda bahsettiğim. 2 başa gelebiliyor. 2 çarpı logaritma 5 tabanında 2'ye de zaten adam n diyor. Artı. 2 başa geliyor. 2 çarpı 5 tabanında 3'e ne diyor? M diyor. Artı. Bu da 1 zaten. Cevap 2n artı 2m artı 1. Tamam. Bitti. Tamam. 2 tane kalmış. Şimdi 200'ü söyle diyor. 200 aslında ne? Logaritma 2 çarpı 10'un karesi. Peki bunu ayıralım. Çarpma toplamadan gelir. 2 artı logaritma 10'un karesi. Peki aslında bunların altında gizli onları vardı. Tamam. Logaritma 10 tabanında 2'ye zaten adam diyor ki 0,301 artı. Bu ne? 2 başa geliyor. 2 çarpı logaritma 10 tabanında 10 zaten 1. Bitti. Bunları topla 2,301 doğru cevap geldi. Tamam. Peki bunu da geçtik. Bu güzel soru. Bunu yapalım hemen.
49 faktöriyeli açacaksınız 48'e göre. Logaritma 7 tabanında 49 çarpı 48 faktöriyel eşittir m. Peki çarpma neyden gelir? Toplamadan. Logaritma 7 tabanında 49 artı logaritma 7 tabanında 48 faktöriyel eşittir m diyor. Peki ben ne biliyorum? Arkadaşlar burada 49'u düzenlemem gerektiğini biliyorum. Çünkü neden? 49 yerine ben logaritma 7 tabanında 7'nin karesi yazabilirim. Artı bu da istediğim ifade 48 faktöriyel m. Peki bu 2 başa gelsin. Burası 2 olmuş oldu. O halde ben buradan ne görüyorum arkadaşlar? Buradan 2 artı logaritma 7 tabanında 48 faktöriyel m görüyorum. Tamam. 2'yi diğer tarafa yollayın. İstediğim ifade logaritma 7 tabanında 48 faktöriyel eşittir m eksi 2. Peki o zaman cevap ne oldu? M eksi 2. Yani bu yazılı sorusu olabilir. Ama AYT'lik mi? Hayır. Yani AYT için fazla basit kalır. Peki videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Toplamayla ilgili geçişi öğrenmiş olduk. Çarpma ve toplama arasında ilişki olduğunu göstermiş oldum. Bir sonrakinde de bölme ile çıkartma arasında ilişki olacağını göstereceğiz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.